Arkadaşlar yeni gibi, yeni gibi, bomba gibi yani olacak. Yeni, bomba gibi yeni bir seri. Nasıl seri?
Seri çok hızlı. Seri şu özetle: internette kırık telefonlar satılıyor bazı sitelerde. Site ismi vermiyoruz. Zaten onu biz sık sık paylaşıyoruz sosyal medya hesabımızda. Oradan aldığımız ürünleri beş altı tane ürün topladık geçen hafta. Aslında daha fazla aldık ama bazı ürünler gelmedi. Gelenler var. Gelenler için de iyi olanlarından seçtik. Bunlar için de beş altı tane size göstereceğiz. Mümkün olursa da bir tanesini de tamir etmeyi düşünüyoruz.
Belki iki tane.
Are you listening?
Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle, biliyorsunuz biz birkaç haftadır zaten sosyal medyadan tamir et sıfırdan yani sizle piyasada ucuz bulduğumuz linkleri paylaşıyoruz. Takip eden arkadaşlarımız biliyor. Takip etmiyorsanız da aşağıda çıkıyor, ekleyin. Biz bunları internetten aldık geçtiğimiz haftalarda. Hatta bazıları bugün yeni geldi. Hem biraz neler aldık, ne yaptık, ne ettik bir görün. Fiyat belki bahsederiz, belki bahsetmeyiz, bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın ne istediğinizi, video nasıl gitmesini istediğinizi. Semih şimdi biraz bahsetsin cihazlardan.
Aldığımız cihazlardan biri Galaxy Advanced diye mi geçiyor?
Advance şeylerin elli üç altmışlar döneminin üst modellerinden de.
Evet.
S'in bir altıydı, S birin.
Ekranı bunun AMOLED. Bakın ekranı ışık geliyor. Zaten arızalarını oraya yazıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bunları biz bilerek aldık. Cihaz açılıyor da. Ben ilk önce bunları videodan önce geldiğinde kutularını çıkarttım. İçlerine baktım, test ettim. Cihazın çalışıp çalışmadığını test etmedim ama. Yani şu an açılmıyor buna basınca. Şöyle sert basınca açılıyor. Ondan sonra bir tane şöyle elli beş yetmiş var. Bunu şarja takınca hiçbir belirti yok. Zaten açılmadığını arkadaş yazmıştı. Bunu çok komik bir rakam aldık. on dört T L'ye aldık.
Şunu kaç almıştın diğerini?
Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş kırk lira gibi falandı. iPhone beş arkası düştü. Buraya ben not etmiştim. Bakın bunu elli liraya almışım. Şarj geliyor. Yalnız bunun satan arkadaş da söylemişti. iCloud'u unutmuşlar. Malzemesini kullanırım düşüncesiyle aldık.
Malzemesini kullanacağız. Bir de bir proje var onunla ilgili bu. Yani iCloud'la atlatma ile ilgili bir proje var.
altı S Plus. Bunu biraz daha yüksek bir rakama aldık.
Kaç?
yedi yüz liraydı.
yedi yüz liraydı. Ne kadar aldık?
Pazarlıkla beş yüze düştü.
Bahsettiğimiz birkaç uygulama var. Sosyal medyada veriyoruz bunların linkini. Şu an isim vermeyeceğim. Reklam olmasını istemiyorum çünkü. Takipçilerimizle paylaşmak istiyorum o linkleri. Tahmin ediyorum nereden aldığını ama kasası oldukça iyi ve çalışıyor sanırım, değil mi bu?
Bir tane ekrana görüntü gelmiyor. Ses falan var. Yani takınca lup lup ses geliyor.
Hmm.
G dört var. Bunun yalnız sıkıntı şu. Bataryası gelmedi yanında. Ben bir tane batarya takıyorum. Bakın siz de görün. Açıldı. Bataryayı taktığımızda açılıyor.
O güzel.
Ekranı kırık diye düşünüyorum. Bir de şarj olmuyor. Ona da bakacağız.
Bu ne kadardı hatırlıyor musun?
Bu yüz elli liraydı sanırım.
yüz elli.
Yani rakamların bazılarını tam hatırlamıyorum. A yetmiş var. Bunun şu an görünen ekranı kırık. Bakın. Bunu arkadaş yaptırmak istemiş. Çok para istemişler. Yaptırmamış. Bunu da aldık. Biraz yüksek bir meblağa aldık. Kameraları falan var. İşte kasası düzgün.
Ne kadar?
beş yüz lira.
beş yüz lira uygun bence. sıfır üç bin altı yüz lira civarı.
Şimdi orada şu şekilde oluyor. Fiyatı koymuş. Siz ona fiyat şöyle olsun böyle olsun pazarlık ediyorsunuz, alıyorsunuz.
Ya bunlar online işliyor bu arada.
Evet.
Hani havale falan yapmıyorsunuz.
Yok yok.
O online'dan sizle konuşmasına istinaden bir indirim uyguluyor ya da sistem otomatik uyguluyor. Ekleyin, öğreneceksiniz. Çok güzel telefonlar denk geliyor.
Şimdi e, diyelim bu cihaz size geldi. Satıcının dediği gibi değil. İsterseniz parayı geri iade alıyorsunuz. Bunu geri kargoluyorsunuz, iade.
Tabii.
Bunlar niye kutulu? Bunlar kutulu bir şekilde aldım. Bakın cihazlar içlerinde kutularıyla beraber. Yalnız bunların durumları kötü. Ekranı kırık mesela bunun. Şu J beş Prime, bakın J beş Prime. Ekranı kırık görünüyor. Bir tane de neydi bu?
Grand Prime Plus.
Grand Prime Plus. Bu kötü durumda yalnız. Bakın bu şekilde dağılmış gitmiş her yere.
Hmm.
Bunlara da bakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapma.
Bunların hepsi tamir edilip para kazanabilecek cihazlar bu arada.
Evet. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Bunların içinden bir tanesini tamir etmek istiyorum. Denemek istiyorum. Hangisini yapalım? Ne dersin?
A yetmiş benim aklımdan geçti ama sonra şu iPhone altı S Plus da iyi.
Şu nasıl?
Bu ne? J yedi Prime, ne bileyim.
J beş Pro.
Onu mu yapalım? Tamam, onu ısıt sen. Isınırken de bir tanesini daha tamir et.
Tamam, bu altı S Plus'ı yapayım. Olmaz mı?
Hat-trick yapalım. Yeni bir seriye başladığımızı söylemiştik. Serinin adı Al Tamir Et Para Kazan, Al Tamir Et Sat. Yani siz ne derseniz öyle bir seri. Ne oldu lan? Biz daha serinin adını başlığını koymadık. Bizim videolarımız spontane gelişiyor. Semih diyor hadi video çekelim. Ben diyorum hadi video çekelim.
Hayır.
Çekiyoruz.
Şöyle de bir durum var. Neden hep al, tamir et, yap, sat? Belki alacaksın, tamir edeceksin, satamayacaksın.
E?
Alacaksın, tamir edeceksin, satacaksın o zaman serinin adı.
Ya da alacaksın, tamir edilemeyecek, çöp olacak, sana kaçacak.
O zaman alacaksın, tamir edemeyeceksin, sana kaçacak serinin adı arkadaşlar.
Yani, yani
Bu iki ya da üçüncü bölümü ya da birinci bölümü. Her şey belirsiz.
Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum.
Sadece belirli olan tek şey bu videoda bir tamir olacağı. O da iPhone altı S Plus. Kısaca değinecek olursak biz birkaç hafta önceden itibaren size link vermeye başlamıştık Tamir Et Sıfırdan. Oradan bizi takip edenler zaten biliyorlar. Bir kanal yakaladık. Bizim YouTube kanalımız olduğu için bize indirimler geliyor böyle çeşitli yerlerden. Influencer olarak görüyorlar ki biz öyle görmüyoruz kendimizi. Toplum tetikleyicisi, etkileyicisi olarak. Neyse, linkleri biz sizle paylaştık. Alan arkadaşlarımız var. Biz de sekiz on tane cihaz aldık. Bu da onlardan bir tanesi. beş altı yüz lira alınmış bir iPhone altı S Plus. Hiçbir problemi yok. Yazdığına göre ki havaleyle alınmıyor. Havale et diyenler olursa falan havale gönder. Sakın göndermeyin. Kredi kartıyla alın arkadaşlar. O uygulamayı buradan adını vermiyoruz. Linkini de vermiyoruz. Sadece indirim bize geldiği an sosyal medyadan Tamir Et Sıfırdan paylaşıyoruz. Yukarı falan kaydırın diyoruz. Onun haricinde buradan beklemeyin. O yüzden videoyu bir izledikten sonra Tamir Et Sıfır muhakkak ekleyin. Neydi? Ne yapacaktık oğlum? Konu neydi?
konu bu cihazı aldık. Bu cihaz çalışmıyor.
Ha, cihaz çalışmıyormuş.
Daha doğrusu cihaza görüntü gelmiyor. Titriyor falan, o tarz hareketler yapıyor.
Açıklamada da ne yazıyordu bununla ilgili ya? Tam hatırlamıyorum.
Ya bunu aldığımız kişi kendisi tamir etmeye çalışmış. Birkaç kere ekran değiştirdiğini söyledi. Ama en son arızalandığında yeni ekran taksa da görüntü gelmemiş. Birkaç teknik servise danışmış, görüntü hibritleri demişler. Çok yüksek para istemişler. Ama ben yine de buna bir ekran denemek istiyorum. Belki çalışır. Eğer çalışırsa da Deji bataryası da iyi ama ben bunu söküp yerine Fuji takmak istiyorum.
O zaman ben araya giriyorum. Deji Fuji nedir? Deji Çin'de yüksek amperli bataryalar üreten fabrikanın adı. Türkiye'de bunu getiren Deji diye bir marka olduğu için bir vatandaş da bu bataryayı satın almak istiyor. Buradaki sözleşmelerinden ötürü o da Fuji Power markasını kuruyor. Bizim takacağımız Fuji Power markası. Çünkü Fuji Power markası bize bunu toptan olarak sağlıyor ve biz de bunu siz değerli abonelerimize sağlıyoruz. Tamiret nokta net'te ulaşabilirsiniz ki bu hafta yeniledik. İçinden artık bant ve tornavida seti de çıkıyor. Yani Fuji Power bataryayı satın aldığınız zaman direkt tamire başlayabilirsiniz, sökebilirsiniz, bataryanızı değiştirebilirsiniz. Oha, elma açıldı.
Arkadaşlar demek ki teknik servisler bakmamış cihaza. Ya
Bakmamıştır ya da aşağılamak için ya da küçük düşürmek için kimse söylemiyorum. Kim bilir nerenin teknik servisine götürdü. Yani küçük bir kasabadır, ilçedir, küçük bir ildir. Anlayan tek kişi odur. Hani şeyler vardır. Her şeyciler.
evet.
Eskiden İstanbul'da bu çoktu sokak aralarında.
Ya
Her şeyden anlar. Ütü yapar, süpürge yapar. Öyle bir teknik servis olabilir.
aslında şöyle de bir durum var. Bunu aldığımız kişi sönüklük var.
Ekranda biraz sönüklük var. Neden ki?
Bunun şifre de var. Arkadaşlar ben şimdi aldığım kişiye bir mesaj atayım. Verdiği şifre ne yazık ki uymuyor. Hatalı diyor. İnşallah ulaşabilirim. Birazdan geliyoruz. Şifreyi aldık. Şifreyi arkadaş bize yanlış yazmış. Şimdi doğrusunu istedik. Hatta o da çok sevindi. Bu şekilde. iCloud'dan çıkış yapmayı denemiş kendisi. Bilgisayardan yapamamış. Bize şifreyi verecek, inşallah yapacağız. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Bunda görüntü geldiğine göre eski ekranını bir daha deneyelim mi?
Deneyelim bakalım, çalışıyordur belki.
Bir daha deneyelim.
Orijinal mi eski ekran?
Yok, değişmiş.
Ha, o da değişmiş.
Göstereyim. Nereden anladığımızı hemen göstereceğim size. Evet, bunda açıldı ama görüntü gelmiyor.
Görüntü yok.
Şurada şuraya göstereyim. L V yazıyor. L V marka. Ama bakın ön kamerada elma resmi var. Elma yoksa yan sanayidir. Ha, belki flexi değişmiştir ama bu ekran yan sanayi. Şimdi ekran aktarımını yapacağım.
Ben batarya getirdim.
Bir dakika. İlk önce bir ekran aktarımını yapalım. Bataryayı öyle değiştiririz.
Bataryayı kaybettim.
Batarya burada durdu.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Daha eklemedik. Belki ekleriz. Şu buradan böyle Mate Light. Fuji Power bu Android grubu bataryaları da getirmeye başlamış. Belki tamiret nokta net ekleriz. Belki eklemeyiz. Sizden talep gelmesine bağlı olarak değişiyor.
Ben bu iFood seti de çok beğendim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hatta geçen Kayseri'ye giderken götürdüm. Bir akrabamın ekranı değişecekti.
Şunlar bile çok kaliteli koyulmuş. Çok ucuz bir malzeme normalde.
Evet. Ekranını değiştirdik orada.
Bu sette görüyor musunuz, yukarıdan kamera alıyor sanırım. Bunların hepsi geliyor arkadaşlar. Bak bu cımbızlar, bu uzun penalar, metal cım, metal pe.
Evet. Hatta şöyle ekranı değiştirdiğim kişi kardeşim kendisi değiştirdi. Verdi.
Musa mı?
Ha, Musa kendisi değiştirdi.
Hadi ya. Keşke videoyu çekseydik.
Ya ben yapabilir miyim dedi. Bir deneyim dedi. Daha önceden herhangi bir bu tarz böyle ekran değişim tecrübesi yok. Ona rağmen tornavidayı da çok beğendi. Şimdi bunu da sökelim. Biraz önce yanlış uçta kalmış. Y ucu takmışım yanlışlıkla.
iPhone'un da indirim linkini bulurum ben arkadaşlar. Muhakkak açıklama kısmına eklerim. Biz genelde kullandığımız ve sevdiğimiz tüm parçaları ve ekipmanları açıklama bölümüne ekliyoruz. Ekran da aynı şekilde. Batarya da aynı şekilde. Bunları ekleyeceğim, merak etmeyin.
Soğutucu demiri de çıkaralım. Zaten bakın burada da çıktı yan sanayi.
Aynen. Yan sanayi.
Burada bunu çıkarsanız da olur. Çıkarmasanız da bir şeyi etkilemez.
Ekranları özellikle test etmeden sakın bunları çıkarmayın ama.
Ben evet ben üstünden test ettim biraz.
Ya şöyle de bir durum var. Biz sürekli bunları yaptığımız için bu işi çok da test ediyoruz. Etmezsek de biz alıştık daha doğrusu. Neye alıştık? Bize kaçmasına alıştık.
Aynen. Şimdi biz bu cihazı beş yüz liraya satın aldık. Ekran iki yüz lira mıydı? yüz elli lira mıydı? Bakayım yani niye böyle bir şey?
yüz altmış dokuz muydu? yüz yetmiş dokuz muydu?
Hemen tamiret nokta net'e ekran ve batarya fiyatına bakıyorum. Tamiret nokta net arkadaşlar bizim abonelerimiz için açmış olduğumuz, kullandığımız ekipmanları görebilecekleri ve satın alabilecekleri bir yer. Bir kar amacı gütmüyoruz orada. Yani maliyetine yakın fiyatlara veriyoruz. Sadece web sitesinin server ücreti falan filan çıksın yeter bizim için. yüz seksen dokuz lira A kalite ekranı
Ya aslında bunun daha ucuz ekranları da var. Yani yüz liraya bile alırsınız.
muhakkak vardır.
Ama denenmiş midir? Kalitesi nedir? Onun için net bir şey söyleyemem.
Batarya fiyatı da şu anki kura göre yüz yirmi dokuz lira. Yanında tornavidası ve batarya bantı da geliyor. Yani direkt satın aldığınız zaman bu bataryayı bataryayı değiştirebilirsiniz. Çünkü ekipmanlar da geliyor. Ekranlar için de bir projemiz var. Yine onlara da bir tornavida seti koyalım diyoruz Semih'le, değil mi?
Evet, öyle bir düşüncemiz var.
Bir tornavida seti satın almak zorunda kalmayın bir ekran değiştirmek için.
Basit tornavida seti. Ya bu arada bitmek üzere. Şimdi bunu yaptık. Standına koyalım. Ekran aktarımı tamam. Bataryayı da çıkaralım.
Bataryayı da çok zorlanıyormuş arkadaşlarımız çıkartırken.
Şimdi bakalım zorlanacak bir şey var mı?
Yanlış izledikleri videolardan dolayı olduklarını söylüyorlar bunu.
Şimdi mesela bunda zorlanılabilir. Çünkü neden zorlanılabilir size söyleyeceğim hemen. Bakın.
Kulakçıkları yok başta.
Kulakçığı yok ve çok değişik bir şeyle yapıştırmışlar. Bunu çıkarmanın en kolay yolu, ya bunu kullanmak istemiyorum ama mecburum.
Falcon.
Çünkü bunu biraz fazla sıkarsanız kameraya falan kaçabilir. Kameraya kaçarsa kamera bozulur. O yüzden çok sürmek de istemiyorum.
Aklınızda olsun, paketten çıkan batarya yapıştırıcısı bantını kullanmaya özen gösterin. Tuhaf bantlar kullanmayın bataryanın arkasında. Ya da E sekiz bin, E sekiz bin falan koymayın.
Bakın şimdi çıkan bataryaya bakın. Şuna bakın.
Yok arkadaş.
Yaptıkları şeyi görüyor musunuz mu?
Bu etli bir çift taraflı bant genelde duvar gibi yerlerde tablo asmak için kullanılır. Bu iş için uygun değil. Hangi zihniyetle yaptığını anlam veremiyorum ki Deji'den alınan bataryalarda da bant çıktığını biliyorum ben.
Evet. Şimdi size burada bir şey daha göstereceğim. Tabii yeni dejileri bilmiyorum nasıl olduğunu ama
Bu banttaki hata Deji'nin değil mi?
değil. O çıkmıyor ki.
Bu yapan kişinin. Deji'den normal batarya bantı çıkıyor.
Evet, şu çıkıyor bakın. Bunlar bizim yenilenen
Hani burada yanlış anlaşılmasın. Deji'yi kötülemek için söylemiyoruz.
yenilenen serimiz. Bakın içinden bant çıktı. Artık bu şekilde gelecek size. Öncekilerde olmuyordu. Olmayanlara da biz ekleyeceğiz inşallah. Şimdi bakın burada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Deji'de bunu tam malumatım yok. Bakın üç bin dört yüz on miliamper. Deji'ninki iki bin yedi yüz elli miliamper. Belki Deji'de de vardır üç bin dört yüz on.
Belki de yenilenmiştir ama Fuji Power en son çıkan batarya versiyonu üç bin dört yüz on miliamper oldu.
Bunu da şu şekilde takılıyor. Şurayı çıkardınız. Şurası yapışkandır. Şu çok yukarı denk getirmeyin. Burada bir flex var. Onu zarar verebilirsiniz. Şöyle taktınız.
Yapıştırdınız güzelce. Bunu da şuraya kıvırdınız. Bakın bunu çıkardınız. Bu burada kalsın ki bizden sonra bunu söken arkadaş bunu bilsin. Burayı çektiği zaman bu batarya çıkar. Amaç o.
Ve batarya yapıştırıyorsun. Amaç orada sabitlemek. Öyle çok hayvani bir yapıştırıcı madde kullanmana gerek yok.
Aynen öyle.
Zaten baskı yapacak üstündeki ekran plakası oraya.
Şimdi bunu buraya şöyle güzelce flex altta kalsın istemiyorum. Tamam, oturttunuz. Bakın oynamaz zaten. Yapıştı. Şimdi ekranımızın flexlerini takalım. İlk önce home flex'i, home filmini hükmediyor. Home tuşuna. Bu batarya çıkık da olabilir. Çıkık olursa daha iyi olur. Neden? Siz bunu yaparken yanlışlıkla on off'u startlarsanız belki görüntü direncine bir zarar verebilirsiniz.
Belki bir problem olabilir.
Olabilir. Şimdi takalım. On off'u basalım, startlayalım. Gelecek mi görüntü? Evet, geldi. Burada hemen ben tek elimle bunu tutarak. Şimdi burada şöyle bir durum var. Uç bazen mıknatıslı özelliği bitiyor. Şuradan mıknatıs yapıyorsunuz. Hop, aldınız.
Tutayım mı ekranı?
Yok, gerek yok. Hem arkadaşlar tek başlarına nasıl yapacaklarını da kavrasınlar.
Şunu da koyabiliriz.
Yalnız bunu tartmayabilir. Tarttı. Evet, o da olabilirmiş.
Kaç kiloymuş? Tarttı dedin ya.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Fazla komik yani.
Böyle tamiri canım sıkılabiliyor bazen. O yüzden saçmalayabilirim.
Mesela diyorsunuz ya Ferdi niye tamir yapmıyor? İşte o yüzden yapmıyor. Bunu Ferdi de yapar ama kırardı belki şimdi ekran.
Yanlışlıkla kırmazdım muhtemelen.
Bu işe biraz gönül vermek lazım.
Ben gönül vermedim bu işe. O yüzden mi hani bir yıldan beri iki yüz ellinci videoda böyle anlatıyoruz insanlara durmadan.
Doğru, haklısın.
Sadece muhalefet olmayı seviyorum sen tamir yaparken.
Hı, anladım. Ekranı oturtalım.
Arkadaşlar tabii bu işten anlamak gerekiyor biraz da. Ben satın alma bölümündeyim.
Evet.
Satın alma C E O'suyum. Şirketin C E O'suyum ya.
Ben amele. Parmak izi dört tane eklemiş.
Oha.
Biz de ekleyebiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok.
iCloud'unu aldık mıydık? Alacak mıydık?
A- aldık aldık.
Aldık aldık. Düşeceğiz ona.
Düşülecek şifre. Şimdi şöyle bataryasına bakalım. yüzde yüz. Ben biraz önce unuttum size göstermeyi.
yüzde yüz.
Batarya yüzde yetmişti sağlığı. Hem ondan değiştirdim. Şimdi deneyeceğiz. Başka çalışmayan bir yeri var mı? Arkadaş da daha önceden bunun ekranını değiştirmiş. Yine aynı sıkıntılar olmuş. Bakalım bir sıkıntı olacak mı? Olmayacak inşallah. Bu bu şekilde arkadaşlar. En son unutmadan hemen.
Bu tornavida setini ben çok sevdim. Semih de çok sevdi. Bunu öneriyoruz biz. Bütçeniz varsa, bu işe de meraklıysanız alınabilecek bir set. Sadece telefon değil, fotoğraf makinesi, drone ve bilgisayarda vidalarını açmada kullanabilirsiniz.
Valla ne yalan söyleyeyim. Ben normalde Kayseri'ye sık sık gidiyorum. Oraya bazen böyle tamir işleri oluyor ufak tefek giderken götürüyorum. Başka tornavida setlerimi götürdüm ama bunu götürdüm. Çünkü bunu götürünce başka hiçbir şey gerek yok. İçinde tüm ekipmanları var işte penası, cımbızı, işte sponcuru hepsi hazır. Bu şekilde. Arkadaşlar tamir tamam. Bu da hayata döndü.
Ee, ne dedik? yüz seksen dokuz lira ekran mıydı? yüz yirmi dokuz
yüz otuz batarya, yüz doksan ekran, üç yüz yirmi.
beş yüz lira cihaz.
beş yüz de cihaz sekiz yüz yirmi.
sekiz yüz yirmi. Bu cihaz kaçlıktı? on altılık mı otuzluk mu?
on altı.
on altılık.
Ya mu- muhtemelen hani hiç yoksa bin iki yüz elli liraya satılabilir bu haliyle.
Ondan zaten uyguna verdim. Aynen öyle. dört yüz otuz.
dört yüz otuz lira kar, yani çok bir şey harcamadık. Sadece bir internetten yazdık. Cevap geldi. Bize kargoladı. Sonra burada hiç yerimizden kalkmadan yapıyoruz bunları.
Biraz.
Siz de malzemeleri internetten satın alacağınızı varsayıyorum. Telefonu zaten internetten alacaksınız. Hiç yerinizden kalkmadan. E, bunu biz yine aynı uygulamaya koyacağız. Satış için belki. Abonelerimize satış yapmıyoruz. Bilginiz olsun.
Aslında uygulama uygulamadan da hiç yapmadık da deneriz.
Orada denk gelirse alırsınız.
Ya genelde
Bir deneyeceğiz sadece. Hani nasıl performanslı mı olacak?
bizim satış başka kanallarımız var. Daha önceden da bu sıktığım şeyi merak edenlere söyleyeyim.
Biraz ver de boğazlarıma sıkayım şunu.
Kolonya. Ben kolonya ben.
Şey değil mi? Aurex değil mi? Boğaz spreyi.
Yok, ben onu şey yaptım. Bu aspirin içine kolonya doldurdum.
Ha tamam.
Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.